Efendim bu cami bin altı yüz yirmi beş yılında Hacı Hüseyin Ağa e, hanımı adına, Tayyibe'ymiş ismi de, hanımı adına yaptırdığı kare planlı bir cami. Yani menkıbedir bu, öyle anlatılır. İşte bunların epeyce altınları varmış. Kemeraltı Camisi'ni yaptıracaklarmış. O anda işte haramiler diyelim, o zamanki eşkıyalar diyelim filan. İşte onların altınlarına el koymaya çalışıyor. Bunlar çok üzülüyorlar. O camiyi yaptıramayacağız diye. Karı koca sabahlara kadar dua ediyorlar. Ertesi gün oluyor. Rivayet odur ki haramilerin başı öldürülüyor. Öldürülünce eşi, yani Hacı Hüseyin Ağa, Tayyibe Hanım'a bir takım hediyeler alıyor. Altın alıyor daha doğrusu. Tayyibe Hanım da diyor ki, siz diyor bana bu altınları alacağınızı benim adıma da bir cami yaptırın. Bunun hikayesi bu. Hatuniye'de Tilkilik bölgesinde e, Tayyibe Hatun adına yaptırılan bir cami. Şu andaki aşamamız şu. E, bunlar bitti. Caminin sıvaları indirildi tamamen. Şimdi e, bu kubbelerde bir takım statik problemler var. Biz bunları şartnamelerimize koyuyoruz. İlgili firma üniversitelerden akademisyenleri, bilim adamlarını getiriyor. Buradaki statik sorunlarla ilgili bir takım projeler hazırlanıyor. O hazırlanan projeler de tekrardan gene koruma kuruluna iletiyor. Biz şu anda bu aşamadayız. O projeler geldi, görüşüldü, hazırlanıyor ve kurula sunacağız. Ondan sonra inşaata devam edeceğiz. Çünkü üstündeki yapıyı sağlıklaştırmadan alt tarafta bir çalışma yapmamız çok anlamlı olmuyor.
Biz Aksaray Üniversitesi'nin hocalarla normalde çalışıyoruz.